Başbakanlık Toplu Konut İdaresi tarafından afet bölgesi Van'da depremzedeler için kalıcı konutlar yapılıncaya kadar Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Sarımsaklı'da bulunan Polis Moral Eğitim Merkezi ve Vakıfbank'a ait sosyal tesislerde misafir edilmeye başlayan 226 kişilik depremzedenin yüzü aşkın ilköğretim, lise ve denge okul öğrencisinin arasındaki yaklaşık 70 minik Küçükköy beldesi sınırları içindeki okullara yerleştirildi. İlk etapta Necmi Komili ve Mecit Ataklı İlköğretim Okullarına yerleştirilen depremzede miniklerin ilk günden yeni arkadaşlarıyla kaynaşmaya başladıkları, her iki okuldaki öğretmenlerin bu miniklere adeta şefkatli kollarını açtıkları gözlendi. Ayvalık'ta ilçe Milli Eğitim bünyesindeki tüm okulların Van'dan Sarımsaklı'daki birçok kamu kurumuna ait sosyal tesislerde barındırılan depremzede öğrencilerin yanı sıra gelecek olan diğer depremzede öğrencilerin de eğitim ve öğretimlerine gereken tüm katkıyı vermek için hazır olduğu kaydedilirken, depremzede öğrencileri sosyal tesislerden okullarına Küçükköy Belediyesi'ne ait servis araçlarının götürüp getirdiği gözlendi.